Son olarak altıncı bölümüyle final yapan Benim Hayatım dizisinde rol alan Survivor iki bin yirmi bir yarışmacılarından Öykü Çelik, son dönemde kendini spora adamıştı. Geçtiğimiz günlerde karın kaslarıyla adından söz ettiren güzel oyuncu, Bodrum'da tekne tatiline çıktı. Yeni sevgilisiyle objektiflere yansıyan Öykü Çelik, oldukça temkinliydi. Emlak danışmanı İsmail Berhan'dan Survivor iki bin yirmi bir yarışması dönüşü evlilik teklifi alan Öykü Çelik, Instagram hesabından parmağındaki alyansı paylaşmış, sevgilisinin teklifine evet dediğini açıklamıştı. Düğün seneye demişti, düğün tarihi önümüzdeki sene diye düşünüyoruz diyen Çelik, Survivor yarışması ile ilgili de iyiydi ama çok zordu. Zaten zoru başarmaya gittik. Orada üç küsür ay kalabilmek bile benim için çok büyük bir başarı, oradakiler için de öyle. Aç, susuz ve özlem içerisinde kaldık. Arada bir açlıktan kelimeleri toparlayamıyorduk, konuştuğumuzu duyamıyorduk. Gelir gelmez kokoreç yedim, açıklamasını yapmıştı. Sevgilisiyle Bodrum'a tatile giden Öykü Çelik, döner dönmez sosyal medyadan ayrıldığını duyurmuşu ve açıklamasında şu satırlara yer vermişti. İsmail Berhan Perinçekli ile söz konusu olan ilişkimiz karşılıklı anlayış ve saygı çerçevesinde bitmiş bulunmaktadır. Sevgili basın mensubu arkadaşlar, ilişkide olduğumuz dönemdeki gibi ayrılığımıza da aynı hassasiyeti göstermelerini rica ediyorum. Sevgiler, köşe kapmaca oynadılar. İsmail Berhan ile geçtiğimiz aylarda ilişkisini noktalayan Çelik, Bebek'te mekan çıkışı erkek arkadaşı ile görüntülenmişti. İkili arabalarını beklediği sırada karşısında gazetecileri görünce adeta köşe kapmaca oynamış. Birbirlerinden hemen uzaklaşan ikili farklı kaldırımlarda durup telefon ile iletişim halinde olmuşlardı. Gazetecilerin gittiğini düşünen ikili sonrasında tekrar yan yana gelmişti. Bu kaçamak, acaba yeni bir aşk mı doğuyor, havasını yaratmıştı. Karın kasları dikkat çekti. Tüm bunların ardından kendini spora adayan oyuncu, karın kaslarını gözler önüne serdi. Paylaşımıyla adından söz ettiren Çelik, paylaşımına, bu kadar karın kası yeter sanırım değil mi, notunu düştü. Yeni sevgilisiyle ilk kez görüntülendi. Karın kaslarıyla gündem olan Öykü Çelik, geçtiğimiz gün Bodrum Türkbükü'nde tekne tatilinde objektiflere yansıdı. Teknenin ön kısmında beyaz bikinisiyle güneşlenen güzel oyuncu, tatilinde yalnız değildi. Sürekli etrafa baktılar, birlikte güneşlendiği beyefendi ile bir süre sonra yakınlaşan Öykü Çelik, yeni sevgilisiyle ilk kez görüntülen, uzun süre birlikte sohbet eden ve teknenin ön kısmında vakit geçiren yeni aşıklar, çok temkinliydi. Sürekli etrafına bakan Öykü Çelik ve yeni sevgilisi, bir süre sonra teknenin içine girerek dışarı çıkmadılar.